Aa, Uyuz Tanju, kimdi o ambulansta giden? Sorma Kadriye Hanım. Hani bir tane bizim Şüküfe teyze var ya, o fenalaşmış. Ambulans çağırmışlar. Şüküfe teyze mi dedin? Allah Allah. Daha akşam görüşmüştüm, hiçbir şeysi yoktu. Vallahi ambulansa girerken bal kabağı bal kabağı diye sayıklıyordu. Bal kabağı mı? Allah Allah. Canı çekti de yiyemedi. Hasta mı oldu yoksa? Yok yok öyle değil. Gözünden ateşler çıkıyordu. O ne biçim bal kabağı? Etrafımda dolanıyor. İmdat, beni yakalayacak falan diyordu. Çok ilginç geldi bana Uyuz Tanju bu söylediklerin. Ay moralim bozuldu vallahi. He. Neyse ben eve gideyim, bir kahve içeyim de kendime geleyim en iyisi. Hadi görüşürüz. Kahvenin yanında da gofret pek iyi giderdi. Canım çekti. Ben de gideyim bir tane gofret bulayım bari oradan buradan. Ya Remzi nerede kaldın? Tam beş dakika otuz üç saniye yirmi beş saniyedir burada bekliyorum. Ay geldim Necati geldim. Söylenme kendi kendine. Remzi bu sefer niye geç kaldın bakalım? Sorma Necati. Ayakkabımın bağcıkları kaybolmuş. İki saat onu aradım vallahi. He. Biliyor musun ben seni beklerken çok yoruldum. Aa oturuyorsun işte Necati, ne yorgunluğu? Olur mu Remzi, boş durmayayım spor yapayım dedim. Yeni parkta bir sürü aktivite yaptım. Ay çok korktum Remzi. Necati ne korktun şimdi durup dururken? Tabii senin arkan dönük Remzi, görmedin. Balkabağı geçti bir tane. Balkabağı mı? Allah Allah. Genelde pazarlarda satılır. Durdukları yerde dururlar. Buradan nasıl geçti ki şimdi? Sanki bir hayvana benziyordu Remzi. Ben çok korktum. Hadi bir an önce gidelim. Necati beni bekle. Haha. Benimle oyun oynamazsınız ha? Hepinizin sonu Şüküfe teyze gibi olacak. Aa Canan, dışarı baksana. Garip bir şeyler oluyor. Aman Şakir, kar yağmıyor, yağmur yağmıyor. Ne olabilir ki? Herhalde senin dersten canın sıkıldı, yine dışarısını seyrediyorsun değil mi? Ama Canan bir kere bak bak. Çocuklar bugün biraz dersi erken bitirmek durumundayım. Öğretmenler toplantısı var çünkü. Artık eve gidebilirsiniz. İyi günler. Canan bence müdür de gördü. O yüzden bizi önce eve gönderiyorlar. Aa, öğretmeni duymadın mı? Toplantı varmış işte. Hadi gidelim. Ama Canan görmedin mi? Tüm mahalle sakinlerinin dikkatine. Herkes evlerden dışarı çıksın. Çabuk olun. Tövbe tövbe, ne oluyor böyle hiç anlamadım doğrusu. Önce Şüküfe teyze ambulansla hastaneye kaldırılıyor. Sonra anonslar oluyor. Size ne kardeşim, millet ister evinde oturur ister sokağa çıkar. Söylenmeyi bırakın da bir an önce dışarı çıkın. Ay bunlar bizi dinliyorlar mı, ne yapıyorlar ya? Tamam geliyorum geliyorum. Merak ettim zaten. Herkes toplandıysa artık oyun oynamaya başlayabiliriz. Aa gene Squid Game kızı çıkmış sahneye. Ayol boyuna oyun oyun deyip duruyorsun. Normal hayata ne zaman döneceğiz biz? Anne Evet Şakir, anons yaptılar, yine buraya toplandık işte. Siz niye okuldan erken çıktınız? Benim gördüğümü sen de gördün mü anne? Gökten bal kabağı yağdı. Niye öyle bir şey oluyor hiç anlamadım doğrusu.
Birazdan daha iyi anlarsın o zaman Şakir.
İnanmıyorum. Demek bunların hepsi Squid Game kızının bir oyunu. Bak işte Canan, sana söylemiştim, inanmadın bana. Bir dakika bir dakika, benim itirazım var. Biz senin her söylediğinde buralara gelmek zorunda mıyız canım? Anne bu kadar fevri davranmasa mıydın acaba?
Benim canım çok sıkılıyor. O yüzden sürekli oyun oynamak istiyorum. Yalnız başıma mı oynayayım yani?
Allah'tan lazer yemedin anne he. Ay tamam tamam sustum. Remzi, sesler buradan geliyormuş, koş koş. Geldim Necati, geldim. He, bizim kadro tamam işte. Artık oyuna başlayabiliriz.
Buyurun işte. Şekerleriniz geliyor.
Ay benimki bu sefer çok kolay geldi he. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Ve işte başardım. Aa bu ne ayol, dalga mı geçiyorsunuz? Benimki çok zor. Olmaz ki canım böyle. Ben de Canan'ınki gibi kolay istiyorum.
Mızıkçılık yapmak yasak.
Hadi Kadriye hadi, başarırsın eminim. Kadriye biz sana inanıyoruz. E iyi madem. Hadi başlayayım o zaman. Kırıyorum kırıyorum. Sağdan, biraz soldan, biraz aşağıdan. Değecek gibi oldu. Hay Allah ya. Kaybettim işte. Tüh. Belki de bu sefer bir ceza yoktur anne.
İşte cezanız geliyor.
O da ne? Bizim okuldaki gibi. Bal kabağı yağıyor gökten. Tamam Şakir, anladım. Doğru görmüşsün demek ki.
Bakalım bu sefer kamera kimde duracak? Şakir, Remzi, Necati, Şakir olsun.
Hadi bakalım inşallah. Kıralım kıralım. Biraz daha kıralım. Çabuk çabuk kıralım. Ceza almayalım. Sonra bal kabakları başımıza düşmesin. Yuppi, başardım. Aferin sana Şakir. Başaracağına inanıyordum. Remzi, sona kaldık dona kaldık, görüyor musun? Ya en zorları bize denk gelirse ne yapacağız peki şimdi?
Hiç endişeniz olmasın. İkinize de en zoru geliyor.
Hadi başarılar Necati. Ama olmaz ki ya. Gerçekten de çok zor geldi. Kırıyorum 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 kırıyorum. Köşeleri dön. Dümdüz devam et. Biraz daha gayret. Hayır, başaramadım Remzi.
Kazananlar kenara çekilebilir. Ve cezan geliyor Necati.
Ee, bu sefer şeker yağıyor. Hmm, pek güzelmiş hepsi he. Aa, bir tanesi kafama düştü. Necati niye dikkat etmiyorsun kardeşim ya? Tamam Remzi, iyiyim, sorun yok. Hadi sana kolay gelsin.
Bakalım Remzi Bey başarılı olabilecek mi?
Formdayım, hiç merak etme Squid Game kızı. Akşam bir sürü alıştırma yaptım.
Demek antrenmanlısın Remzi Bey. Hadi bakalım görelim o zaman.
Ama olmaz ki canım, gerçekten çok zor geldi he. Kırıyorum kırıyorum. Biraz daha kırıyorum. Acaba yalasa mıydım? Tüh, vakit de geçti görüyor musun? Ne yapacağız şimdi?
Olmadı ama böyle ya. Demek ki daha fazla alıştırma yapman gerekiyormuş Remzi. Dizileri de boş ver artık.
İşte Remzi Bey, senin de cezan geliyor.
Ay bu ne böyle ya? Bal kabağının gözünden ateşler çıkıyor. Anneciğim.
Hadi bu seferlik sizi affediyorum. Lazer falan atmıyorum. Bal kabağı ve şekerle idare edin artık.
Ne? Bal kabağı mı? Şeker mi? Ne demek istedi şimdi bu Squid Game kızı? İşte Necati abi ne demek istediği de geliyor. Kusura bakmayın, ben daha fazla dayanamayacağım. Zaten kazanmıştım. Hoşçakalın. Aa, benim de kafama düştü.